Üniversite tercihleri nokta com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam ediyor.
Kampüs yolunda devam ediyor. Üniversiteye hazırlanan öğrencilere rehber niteliğinde içeriklerimizle yeniden birlikteyiz. Şimdi konuğumuz Kilis yedi Aralık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Doğan Karacoşkun bizimle. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Üniversite, çok teşekkürler, iyi yayınlar olsun. Üniversitenizi araştırdığımızda kuruluşu aslında iki bin yediye dayanıyor. Fakat akademik geçmişine baktığımızda çok daha tecrübeli bir kronolojik bir tarih karşılıyor bizi. Fakülteler, meslek yüksekokullarının kuruluşu çok daha eskiye dayanıyor. Bu anlamda tecrübeli bir üniversite olduğunu söyleyebilirim. E, ve de sizi de tanıtmak istediğimde aslen Kilis doğumlusunuz. E, ülkemizin de çok farklı bölgelerinde görev yaptınız. Bu anlamda bazı hocalarımız doğduğu yerdeki üniversitede rektör oluyorlar ve bölgeyi tanıma açısından çok avantajlı oluyor bu durum. Siz de o hocalarımızdan bir tanesisiniz. Farklı bölgelerde de hem akademik kariyer hem de iş yaşamı, yöneticilik anlamında bir tecrübeniz bulunuyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem böyle sizden böyle fakültelerinizi, meslek yüksekokullarınızı tanımak istiyoruz. Hem de böyle Kilis o bölgeyle ilgili de bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Ee, teşekkür ediyorum. Öncelikle e, bizi buraya davet ederek e, üniversitemizi anlatma imkanı tanıdığınız için sizlere ve şahsınızda e, T V Net kanalımıza teşekkürlerimi iletiyorum. E, Kilis yedi Aralık Üniversitesi bahsettiğiniz gibi iki bin yedi yılında kurulmuş. E, hatta biz on beşinci yıl kutlama etkinlikleri yaptık yakın dönemde. on beşinci yılı doldurduğu için. Ancak e, geriye doğru baktığımızda otuz beş yıllık bir geri planı olan bir üniversite geleneğinden bahsediyoruz. İlk kez bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kilis'te Kilis Meslek Yüksekokulu adı altında Gaziantep Üniversitesi'ne bağlı olarak bir birimin açılmasıyla Kilis'te üniversite akademi geleneği başlamıştır. Daha sonra bu, daha sonraki dönemde kurulan, üniversite olmadan önce kurulan Yusuf Şerefoğlu Sağlık Yüksekokulu, yine Fen Edebiyat Fakültesi, Muallim Rıfat Eğitim Fakültesi gibi birimlerle birlikte devam etmiş. iki bin yedi yılından sonra da kurumsal bir kimlik kazanarak ve hızla gelişerek üç ayrı kampüste sekiz fakülte ile dört meslek yüksekokulu'yla iki yüksekokul, on dört araştırma merkezi ve çok sayıda e, muhtemelen birazdan konuşacağız, sosyal, kültürel, sportif imkanlarıyla, fiziksel imkanlarıyla, sosyal imkanlarıyla, kütüphane ve kongre merkeziyle bugün marka e, bir üniversiteye dönüşme noktasında gayretlerimizi e, sürdürüyoruz Esra Hanım.
Peki öğrencilere buradan duyurabileceğimiz, yeni açmayı planladığınız programlar, bölümlerde var mı?
E, tabii bizim e, şu anda özellikle e, çok yeni bir programdan e, söz edeyim. E, özel eğitim bölümümüz açıldı ve bu yıl öğrenci alacak ki özel eğitim bölümü şöyle çok önemli.
Öğretmenlik olarak mı? Özel eğitim öğretmenlik mi?
Evet, evet özel eğitim öğretmenliği olarak Muallim Rıfat Eğitim, Kilisli Muallim Rıfat Eğitim Fakültemiz bünyesinde e, faaliyete başlayacak olan bir bölüm. Bu bölümümüz e, malumunuz bizim özel gereksinimine ihtiyacı olan, özel gereksinime ihtiyacı olan öğrencilerimizi eğiteceğimiz bir bölüm ve Türkiye'de de hani çok yaygın olduğu söylenemez. Ee, üniversitelerimizin belki ortalama bir dörtte birine tekabül eden e, üniversitelerimizde var. Ve Kilis de bu üniversiteler arasında bu yıl yer alıyor. Bu bölüm bizim için çok önemli. Onun dışında özellikle e, psikoloji bölümümüz yine e, bir e, vesile bizim yüksek lisansta açtığımız yeni e, çok güzel bölümlerimiz var. E, biz bu bölümleri çoğaltarak her yıl kadromuzu da geliştirerek akademik faaliyetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Çok önemli bir bölüm seçmişsiniz gerçekten. Bu alanda mesela işitme engellilerle ilgili özel bölümler var, konuşma ve dil bozukluklarıyla da ilgili vardı. Ama sanırım sizin açtığınız daha kapsamlı olacak ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışma imkanları olacak zannediyorum mezun olanlarınızın.
Özel, evet, özel olarak tabii zihin e, belki e, engeli e, başta olmak üzere ki yani bazen hani ben bu engel kelimesini de biz e, biraz kullanıyoruz ama engel kelimesi de çok hoş olmuyor bazen.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Özel gereksinimi olan. Evet, özel gereksinimi olan diyebiliriz.
Özel gereksinimi diye ben de öğrencilerime uyarmışlardı.
Evet, haklısınız.
Ben geçen kullandığım sağ olsunlar. Doğru gerçekten. E, böyle bir kullanım daha doğru. O bağlamda bizim çok iyi bir kadromuz oluştu orada. Hocalarımızın her birisi bu öğrencilerimize eğitim verme noktasında yurt dışında ekseriyetle eğitimlerini almış, ülkemize dönmüş ve üniversitemizde şu anda başlamış bir kadromuz var. Ben de açıkçası bunu yani birkaç bölüm açmaya çok daha mukayese ettiğimde önemsiyorum. Çok değerli buluyorum, çok kıymetli buluyorum ve üniversitemize de ciddi bir değer katacağını düşünüyorum. Ayrıca yakın dönemde üniversitemizin bir başarı belgesi de oldu bu anlamda. Engelsiz Üniversite diye bir proje var. Bu bağlamda Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızdan biz erişilebilir üniversite noktasında bir belge de aldık. Özellikle belli merkezlerimiz, kütüphane ve kongre merkezimiz bunun başında olmak üzere. Bu bağlamda yine bu hocalarımızın hani sadece bir eğitim öğretim faaliyeti içerisinde değil, üniversitenin bu bağlamda gelişmesi noktasında da bize çok ciddi katkıları var. Engelsiz Yaşam diye bir birimimiz var.
Evet.
Orayı hocalarımız koordine ediyorlar. Güzel işler çıkarıyorlar.
Çok da güzel bir konuya değinmiş oldu. Bu anlamda çok güzel üniversiteler teşvik ediliyor dediğiniz gibi bakanlıkça. Üç farklı alanda bayrak veriliyor. Siz de erişilebilir üniversite olarak turuncu bayrak elde ettiğinizi tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
Ne mutlu, tebrik ediyoruz.
Evet. Aynen öyle.
E, peki şimdi öğrenciler artık tabii sınav yapıldı. E, sonuçlar açıklanacak yirmi Temmuz'da ve akabinde tercih yapacaklar. Özellikle farklı hangi bölümleri seçebilirler sizin üniversitenize ve hangi fakültelere dahil olabilirler?
Şimdi tabii üniversitemizdeki sekiz fakültemizde ve dört meslek yüksekokulumuzda, iki yüksekokulumuzda ortalama elli civarında bir lisans programı, yirmi altı civarında bir ön lisans programı. En son açılan bölümlerle birlikte yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz yüksek lisans programı ve bir beş doktora programımız var. Bu açılardan baktığımızda her bir birim ve bölüm kendi içerisinde ayrı bir öneme ve değere sahip. Burada bildiğiniz gibi bir öğrencinin bir bölümü tercih ederken temel alacağı önemli şeylerden birisi kendi ilgisi, yeteneği, sevgisi bağlamında bir tercihte bulunması. Doğrusu rehberlik faaliyetleri de bu bağlamda zaten yapılıyor. Şu anda ülkemizde de bu büyük oranda yapılıyor. Belki bizde biraz üniversiteye yakın yapıldığı için yer yer bu konuda problemler de yaşıyoruz ama gittikçe yaygınlaşıyor liselerde, ortaokullarda rehberlik birimleri ve öğrenciler daha erken dönemde kendi ilgi alanlarını belirleyerek yönelimde bulunabiliyorlar. Bu açıdan baktığımızda her bir birim kendi içerisinde ayrı bir değere sahip. Öğrencilerimiz nasıl bakıyorlar, ne yapmak istiyorlar, niçin bir bölümü tercih ediyorlar? Önce buna bakmak lazım. Böyle baktığımızda örneğin ben bir kısa sürede bir eğitim almak ve kısa sürede de hemen bir meslek edinmek istiyorum, istihdama katılmak istiyorum diye düşünen öğrencilerimiz oluyor. Bu öğrencilerimiz bizim ön lisans programlarımızı tercih edebilirler ve edebiliyorlar. Bu programlar içerisinde çok istihdam açısından tercih edilir programlar var. Adalet gibi.
Yani işe kolaylıkla başlamak.
Evet, mesela adalet.
İhtiyaç olan daha fazla, evet.
Evet, ihtiyaç olan ve çok rahat katılabilecekleri bir vesile mesela özel koruma ve güvenlik diye bir birimimiz var. Başkaca işte acil tıp teknisyenliği gibi bölümlerimiz var. Fizyoterapi bölümümüz var. Bunların her birinin tabii uygulama imkanları, laboratuvarlarımız var. Öğrencilerimiz buralarda, bu alanlarda ayrıca pratiği olan, sadece teoriyi değil, ciddi anlamda bir kadromuz var. Bu kadroyla yetişerek öğrencilerimiz, yani laf olsun diye de sadece hani buradan teorik bir bilgiyle öğrencilerimizi biz alana göndermiyoruz. Makine gibi, elektrik gibi, mesela Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda iş sağlığı ve güvenliği gibi çok tercih edilebilir ve karşılığı olan bölümler var. Buraları tercih edebilir ve edebiliyor öğrencilerimiz. Muhasebe. Yine lisans programlarımıza baktığımızda özellikle eğitim fakültemiz hem çok e, geri planı biraz daha üniversite olmadan daha eskiye dayanan iyi bir akademik kadrosu olan bir fakülte. E, burada özellikle de psikolojik danışma ve rehberlik, sınıf öğretmenliği, sosyal bilgiler öğretmenliği, fen bilgisi yine öğretmenliği gibi çok sayıda öğret okul öncesi öğretmenliği gibi bölümlerimiz var ve bunların bir kısmının daha önceki işte bu e, sınavlarda öğrencilerimizin belli dilimlerde başarıları da var.
İlahiyat Fakültemiz aynı şekilde son derece iyi bir istihdam noktasında ve akademik noktada, eğitim noktasında başarılı bir bölümümüz. Buradan da yine mezun olan öğrencilerimiz son derece önemli yerlerde istihdam edilebiliyorlar ki zaten ciddi bir başarıyla da geliyorlar. Bunu da burada ifade edelim. Sağlık Bilimleri Fakültemizde hemşirelik bölümümüz başta olmak üzere yine öğrencilerimizin tercihlerine dayalı olarak bu imkan öğrencilerimiz için var. Diğer Fen Edebiyat Fakültemizin, Mühendislik Fakültemizin, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizin bölümleri de genellikle öğrencilerimizin tercihlerine uygun. Kimi özel sektörde çalışmak için öğrencilerimizi hazırlıyorlar ama kimileri devlette çalışabiliyorlar. Ama daha ötesinde de öğrencilerimizin aslında iyi bir birikimle, entelektüel ve akademik birikimle mezun olacakları zeminler var. Yani bunu şunun için söylüyorum. Biz bilgiyi bir insana verirken onun sadece zihnine hitap ettiğimizde zaten bir şeyler eksik kalıyor. Bizim aynı zamanda onun bir uygulama alanına da yönelerek uygulamayı da öğrenmesi ve ayrıca bir de bir toplumsal bilinç kazanarak mezun olması noktasında ciddi bir gayret içerisindeyiz. Bu nasıl olacak? Biz bunun için bütün bölümlerde, bütün programlarda zorunlu olarak sosyal duyarlılık diye bir ders koyduk. Öğrencilerimiz bu dersi mutlaka almak suretiyle bir dönem o dersi geçecek, ondan sonra mezun olacak. Bir aktiviteye katılmak zorunluluğu içerisinde oluyorlar. Bu da öğrencilerimizi hayata hazırlayan bir başka önemli faktör oluyor. Yürüttüğümüz çok sayıda entelektüel faaliyetler, işte kıraathane söyleşileri dediğimiz mesela kitap etkinlikleri, söyleşiler, etkinlikler, bunlar standart, rutin. Normal konferanslarımız, panellerimiz, sempozyumlarımız zaten oluyor onların haricinde. E, ayrıca yüz otuzun üzerinde öğrenci topluluklarımızda aktif olarak öğrencilerimizi teşvik ediyoruz. Çünkü buralarda da çok güzel işler çıkarıyorlar. Yani iyi bir matematik öğretmeni olarak mezun olabiliyor matematik öğretmenliği bölümümüze gelen bir öğrencimiz. Ama aynı zamanda yaptığı bu tür faaliyetlerle iyi bir çevreci, ne bileyim işte iyi bir e, enstrüman e, kursları vesaire açıyoruz bu tür faaliyetler üzerinden. İşte bir enstrümanda da yetkinlik kazanmış bir öğretmen örnek olarak veya bir spor alanında kendini geliştirmek isteyen varsa ya da değişik sosyal başka faaliyetlerde, bunun için de yine bizim öğrenci topluluklarımız etkili bir şekilde öğrencilerimizin bizzat kendi e, yürütmeleriyle devam ediyor. Ben burada üniversitemiz adına önemli bir noktayı daha e, sizlerle paylaşmak istiyorum. O da şu, Bizim üniversitemizde yapılan herhangi bir sosyal kültürel etkinliğin, önemli bir organizasyonun altında mutlaka bir öğrenci topluluğumuzun imzası vardır. Öğrenci topluluğumuzu dışarıda bırakarak yaptığımız faaliyet neredeyse yok gibidir. Çünkü öğrencilerimiz bizzat o organizasyonu kendileri yaparlarsa, hocaların da destekleriyle, danışmanlıklarıyla biz onlara danışmanlık yapıyoruz.
Evet, programımızda öğrencilere üniversiteye gittikten sonra bolca bu etkinliklere katılmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü söylediğiniz etkinliklerde ekip çalışmasını, etkili iletişimi, kriz yönetimini, yerine göre arkadaşın hatasını üstlenmeyi ve birlik olmayı öğreniyorlar aslında. Bir anlamda iş hayatında da hazırlık olmuş oluyor.
Yaparak öğreniyorlar, yaşayarak öğreniyorlar.
Yaparak öğreniyorlar. Haklısınız, haklısınız.
Evet yani.
Şimdi üniversitelerin uluslararasılaşma hedefleri var ama sizin üniversitenizi özellikle sormak istiyorum. Çünkü Kilis zaten hani tarihi itibariyle de birçok farklı kültürün, birçok zenginliğin bir arada olduğu bir yer. Sizin e, size gelen hem böyle misafir öğrencileri dinlemek istiyorum, hem bizden giden değişim programına katılabilen öğrencileri dinlemek istiyorum. Bizimle paylaşır mısınız? Sizin bu süreciniz nasıl ilerliyor?
Evet, tebrik ediyorum. Ayrıca misafir öğrenci dediniz. Harika bir ifade. Gerçekten öğrenciler bizim için misafir. Hani misafir kavramını da şöyle görmesinler. Misafir ya gidici, ha öyle gördüğümüzden değil ama yani biz onları yabancı görmüyoruz, farklı görmüyoruz, kendimizden görüyoruz. Bizim kültürümüzde misafir baş tacıdır. Hatta ev sahibi kendisinden e, bile, ailesinden bile daha önde tutar. Bu bağlamda misafir, evet, öğrencilerimiz. Ee, Biz bu konuyu da e, tabii çok önemsiyoruz. Çünkü bizim e, coğrafya olarak da bulunduğumuz yer itibarıyla bu konuda biraz daha öne çıkmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bizde şu anda e, bin üç yüz bin dört yüz civarında aktif e, uluslararası e, öğrenci var. Ve bu öğrencilerimiz dünyanın değişik coğrafyalarından ve değişik ülkelerinden e, gelmiş olan öğrencilerimiz. Onları e, biz hakikaten e, çok özel bir şekilde e, görüyoruz ve onlara sahip çıkmak için, problemleriyle ilgilenmek için e, özel olarak e, ilgilenen arkadaşlarımız var. E, Birim olarak özellikle Uluslararası İlişkiler birimimiz var. Her türlü konuları onlar adına takip eden. Yine bizim uluslararası ilişkilerden sorumlu koordinatörlüğümüz var. Bu bağlamda öğrencilerimizin sadece eğitim öğretimle ilgili değil, barınma, ulaşım ve benzeri problemleriyle ilgili konularında da onlara yardımcı olacak bizim birimlerimiz ve görevlendirdiğimiz koordinatörlük elemanlarımız var. Bunun bizim için çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Kilis yedi Aralık Üniversitesi'nin işte dünyanın bir köşesinde gidiyoruz, bazen bu çerçevede görüşmelerimiz oluyor başka ülkelerle, üniversitelerle. Kilis yedi Aralık Üniversitesi'nin eğitim verdiği, akademik olarak yetiştirdiği öğrencilerimizin mezun olup oralara gitmesinden sonra ülkemizin olduğu kadar Kültürümüzün, milletimizin reklamı olduğu kadar aynı zamanda üniversitemizin de ve şehrimizin de oralarda elçisi olarak öğrencilerimiz bulunuyorlar. Biz onları burada çok değerli görüyoruz. Çünkü onlar gittikleri yerlerde hakikaten buradan aldıkları iyi duygularla ve iyi bilgilerle, iyi bir donanımla ülkelerine gittiklerinde bizim zaten yapabileceğimiz bence en iyi kendimizi tanıtma noktasında, anlatma noktasında işi yapmış olduğumuzu düşünüyorum. Bu açıdan öğrencilerimize çok ciddi anlamda değer veriyoruz. E, tabii ayrıca uluslararasılaşma başlığı e, altında belki şunu da söylemek mümkün. Erasmus programları noktasında da biz üniversite olarak öğrencilerimizi yurt dışında bir tecrübe edinsinler, yurt dışını tanısınlar, başka üniversiteleri tanısınlar diye ayrıca gayret içerisindeyiz. Bu çerçevede bizde birçok belki öğrenci sayısı olarak daha fazla olan üniversitelere göre şöyle bir avantajı var Erasmus'la ilgili öğrencilerimizin. Şimdi siz ne kadar öğrenci sayınız çok olursa, ne kadar çok Erasmus noktasında öğrencileri değerlendirme noktasında olursanız bu sizin için bir dezavantaj olur. Öğrencilerin daha avantajlı olacakları bir üniversite olduğumuzu ben şahsen düşünüyorum. Bizim ortalama yirmi ülkeyle yetmiş yedi üniversiteyle yaklaşık olarak Erasmus ve ikili ilişkiler anlaşmalarımız var.
Değişim programları, anlaşmalarınız var, evet.
Değişim programları, anlaşmalarımız ve değişim programı ilişkilerimiz var. Yani Kilis yedi Aralık Üniversitesi'ni bir öğrenci tercih ettiği zaman ben dört yıl ya da beş yıl eğitime ne kadar sürecekse hep Kilis yedi Aralık Üniversitesi'nde mi okuyacağım, acaba ben başka bir üniversitenin imkanlarından da yararlanabilir miyim diye düşünüyorsa eğer, onlara tam da ben söylüyorum. Öğrencilerimiz istedikleri takdirde bizim sağlayacağımız desteklerle yabancı dil noktasında eğitimlerinin bir bölümünü, bir dönemini ya da bir yılını başka bir ülkenin e, üniversitesinde okuma imkanına çok rahatlıkla sahip olabiliyorlar. Ayrıca ben bununla yetinmiyorum. Bir yılda ya da bir dönemde İstanbul'da ya da Bursa'da ya da başka bir şehirde okumak istiyorum derse yine bizim Farabi dediğimiz program çerçevesinde üniversitelerdeki, Türkiye'deki üniversitelerin öğrenci hareketlilikleri bağlamında yine başka bir üniversitede bir dönemini ya da bir yılını eğitim öğretim için harcama imkanı var. Dolayısıyla öğrenci isterse biz ona her türlü desteği sağlayarak gerek hocalarımızla gerek idari personelimizle her türlü şart altında bu öğrencimiz hem Kilis'te okuyup hem bizim imkanlarımızdan yararlanıp hem oradaki rahatlığı ve kolaylığı yaşayıp hem de Türkiye'nin başka bir şehrinde ve dünyanın başka bir ülkesinin başka bir şehrinde okuyarak mezun olma imkanına sahip.
Bu bir öğrenci için bence e, hayali bile çok güzel bir şey diye düşünüyorum.
Evet, katılıyorum. Ee, şimdi öğrencilere meslek seçimi, meslek kazandırmak, akademik bilgi, sosyal kültürel gelişim anlamında sunduğunuz faydalara değindik aslında. Bir de şunu merak ediyorum. Üniversiteler bölgelerin kalkınması için de çok etkili rol üstleniyorlar. Burada da araştırma merkezleriniz çok öne çıkıyor. Sizin araştırma merkezlerinizi de merak ediyoruz bu noktada. Ee, bölgeniz için ve üniversite için de bu anlamda ne tip çalışmalar yapılıyor?
Şimdi teşekkür ederim. E, hakikaten biz e, şehirle çok iç içe bir üniversiteyiz. Bunu fiziksel anlamda da ifade edebilirim. Bunu kültürel anlamda da edebilirim. Bunu akademik ve eğitsel anlamda da ifade edebilirim. Şöyle ki üç kampüsümüz var. Bir büyük merkez kampüsümüz, iki ilave kampüsümüz daha var. Her üçünde de akademik birimlerimiz var ve sosyal kültürel donatılarımız var. Her üç kampüsümüz de şehir merkezinde. Yani şehrin içinde kampüslerle şehrin içinde üniversite hayatı sunan bir üniversiteyiz. Sosyal ve kültürel anlamda baktığımızda yine biz şehrin ciddi bir e, kültür dinamiği olarak ciddi bir şehre bu anlamda katkı sunan ve şehirden katkı alan karşılıklı e, iletişim içerisinde e, şehre değer katan bir kurum olduğumuzu düşünüyoruz. Örneğin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'yla yaptığımız çeşitli protokollerle üniversitemizin sürekli eğitim merkezi üzerinden, KÜSEM üzerinden verdiğimiz eğitimler bağlamında şehirden pek çok kimseye girişimcilik gibi yakın alanlarda farklı biz sertifika eğitimleri verdik ve vermeye devam ediyoruz. Yine şehrin önemli bir bana göre e, olması gereken alan Orta Doğu ve Suriye bölgesiyle ilgili çalışmalar. Bu anlamda da Orta Doğu ve Göç Araştırmaları Merkezimiz vesilesiyle biz hem şehirle ortak çeşitli programlar ve etkinlikler yapıyoruz. En yakın zamanda İstanbul Üniversitemizde ortak bir e, sempozyum gerçekleştirdik. Göç Sempozyumu. Aynı zamanda bununla yetinmeyip bir yüksek lisans programı açtık ve mezun olan pek çok bölüm e, bu e, yüksek lisans programına başvurabiliyor. Çünkü bu interdisipliner bir e, program. E, bu programda da şu anda elli civarında öğrencimiz, iki yıl doldu, üçüncü yıldayız. elli civarında öğrencimiz yüksek lisans eğitimi alıyorlar. Ve bu öğrencilerimiz doktora programına aynı şekilde inşallah devam ederek Orta Doğu ve göç üzerine çalışmalar yapıyorlar. Biliyorsunuz şu anda Orta Doğu ve göç konusu son derece akademik dünyada da popüler, önemli bir alan ve geleceği olan bir alan her açıdan olduğunu düşünüyoruz.
Gündemde de oldukça yer alan, kaplayan bir alan gerçekten. Bir ihtiyaç şu anda değinilmesi gereken bir konu, çok haklısınız.
Dünyada şu anda en çok yani en çok göç konuşuluyor yani dünyada malumunuz.
Evet, şimdi son bir dakikamıza girdik. O yüzden aday öğrencilere tavsiyelerinizi ve sizin bu engin rehberlik bilgilerinize dayanarak önerilerinizi iletelim.
Aa, öyle mi?
Buyurun.
Valla ben o zaman bir dakikayı şöyle kullanayım. Kilis yedi Aralık Üniversitemiz bizim avantaj sağlayacak öğrencilere bir üniversitedir. Şehrimiz Kilis çok ucuz bir şehirdir. Ulaşım imkanları çok kolay bir şehirdir. Havaalanı, karayolu, her şekilde ulaşım çok kolaydır. Ve Kilis yedi Aralık Üniversitesi'nde hoca-öğrenci iletişimi çok ileri düzeydedir. E, hocalarımız çok niteliklidir. Bu bağlamda ben öğrencilerimizi bir e, güzel bir akademik ortama, sıcak bir ortama, kendilerine değer verilen bir ortama gelmek üzere Kilis yedi Aralık Üniversitesi'ne davet ediyorum ve tüm öğrencilerimizin tabii tercihlerinde gönüllerindeki güzellikler gerçekleşsin e, dileğimle her birine gelecekte üniversite hayatlarında başarılar diliyor ve sizlere de e, bize bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kampüs Yolunda'nın bugünlük sonuna geldik. Kilis yedi Aralık Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Mustafa Doğan Karacoşkun bizimleydi. Üniversite adaylarını beklediklerini açıkladılar kendileri. Öğrenciler dilerlerse yeterli araştırmayı yapabilirler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Üniversite tercihleri nokta com Kampüs Yolunda programını sundu.